İş çıkışı eve dönüş yolundaydı Kani Bey. Omuzlarında dünyanın yükünü taşır gibiydi. Evrak çantasını neredeyse atacak sanırdı onu görenler. Düşünceli, hatta karamsardı. Önce bir yufkacı dükkanı önünde durdu. Hem evde çocuklara pasta börek yapılırdı, hem de sabah yanına yolluk olurdu işte. Ama almadı. Biraz şehri izledi, biraz alışveriş yapanları. Karşıdan karşıya geçmek için bile koşmak lazımdı. Sanki koşmayana yer kalmamıştı. Sonra eskiyen papuçlarına baktı. Sonra vitrindeki yenilerine. Yine almadı. Aslında koşarken eskiyordu papuçlar. O da koşuyordu ama zihnen. Bedeni yorgundu ve şaşkındı. Kravatını gevşetti, sıkılmıştı artık. Çılgınlar gibi eğlenmeye hazırlanan yüzleri gördükçe anlam veremiyordu. Yarın gideceği iş aynıydı. Çantasındaki evraklar da. Peki sınırsız olan ikramlar mıydı, yoksa sınıfsız imkanlar mı diye düşündü. Öyle ya, herkese her türlü imkan vardı. Ama özüne, dününe özenmek imkansızdı. Şehirlerin önceki seneyle derdi neydi ki? Gelen seneye bu kadar metiye düzüyorlardı. Araç trafiğine kapalı yollarda park etmenin yasak olduğu gibi, duygularımızın da sömürüldüğünü fark etmek yasaktı. Bu kez bir pastane camından lezzetlere baktı. Alamayacak olduğundan değil, almama kararı verebildiğinden almayacaktı. Yine almadı. Çayın içinde eriyen şeker gibi eritmek istedi gözlemlerinden doğan endişeyi. Neydik, ne oluyoruz kederine sahip çıkan sadece kendisi miydi? Kaçan metronun arkasından koşma çabası da neydi? Durup onu geri mi alacaktı? Bırak gitsin, yenisi gelmeyecek mi? Bu son kalkan tren değildi ki gardan. Yeni gelene şükür, insanı üşüten bir rüzgarla geldiği için olabilir miydi? Her zahmetin ardı rahmetti.
Hem bunu bu kadar içten bilirken niye bu kadar bitkindi? Bir lütuf değil miydi herkes gibi olmamak? Bir başına yürüdü yürümeyen merdivenleri. Her adımda kendi olamamaktan korkarak. Sonra hızlandı. Her adımda aslına rücu etmekten onur duyarak. Biz bu kez fiziksel yolculuğunda, şehrin içinde, fikirsel yolculuğuna da şahit olduğumuz, gözlemlemeye çalıştığımız Kani Bey'i canlandırmaya çalıştık. Muhakkak sizin de alışverişleriniz, başkalarının alışverişlerindeki duruma nazarınız ve farklı hislere bürünmüşlüğünüz olmuştur, oluyordur. Peki en son rızkınız için, nasibiniz için nasıl dua ediyorsunuz? Bu iç ses, temenni, yakarış, Rabbe ilticanız hangi kelimelerle oluyor? Bunu sormak için şimdi sizin yanınıza geliyoruz. Tanışır mıyız daha önceden?
Doğrudur. Yok, tanışmıyoruz.
Selman ben.
Murat Bilgiç ben de.
Memnun oldum hocam. Nasılsınız?
Ben de memnun oldum. Çok şükür namazımızı kıldık.
Allah kabul etsin.
Daha güzel olduk.
Allah kabul etsin. Daha güzel olduk mu?
Tabii ki.
Ah, güzel.
Tabii ki, tabii ki. Yani namaz insanın üzerine farz kılınmış. Biliyoruz bunu hepimiz. İnsan namaz kıldıktan sonra hafifliyor. Secdeye vardığın zaman Allah'ın huzuruna varıyorsun. Kesinlikle onu hissetmen lazım. Ben namaza durdum, Allah'ın huzuruna durdum demen lazım. Hissetmek lazım ya.
Eyvallah.
Hissetmek lazım.
Peki bir rızık peşinden koşarken, bir iaşeyi kazanmaya çalışırken de neyi gözetmek lazım?
Allah rızasını gözetmek lazım. Zaten şöyle bir şey. Rabbim o zifiri karanlıkta karıncanın ayak sesini duyuyorsa senin rızkından şüphe etmene gerek yok. Rızkını verir zaten. Yani Rabbim onu verecektir. Rızkımdan ben hiç şüphe etmedim. Rabbime binlerce şükürler olsun. Ne diyor? Ben sizin rızkınıza kefilim diyor. Rabbime binlerce şükürler olsun.
Ee, siz hiç mezar taşında acından ölmüş diye bir şey duydunuz mu? Rabbim herkesin rızkını ayrı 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 veriyor. Binlerce şükürler olsun.
Rızkı beklerken insan nasıl dua etmeli?
Rızkı helalinden vermesi için dua etmeli. Helal kapılar açması için.
Çok için çok olsun diye dua ederken helal olmasını göz ardı ederse anlamı kaçar değil mi?
Tabii ki. Önce helalinden olsun. Az olsun ama helalinden olsun.
Rızık için nasıl dua ederizi soruyoruz. Rızkınız için nasıl duada temennide bulunursunuz?
Allah'ım bizlere helalinden, vücudumuza şifa, ru- gıda, ruhumuza da şifa diye şeklinde Allahü Teala'dan bizlere helal kazançlar nasip etmesi için duada bulunuruz. Ay, ayrıyetten de Allah'ım hanelerimize Halil İbrahim bereketi ihsan eyle. Hızır aleyhisselamın da sofralarımızda misafir olmasını bizlere nasip eyle diye Allahü Teala devletimize, milletimize, İslam alemine hayırlı rızıklar ile geçimimizi temin edebilmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin. Amin. Allah dualarınızı kabul etsin.
Allah razı olsun. Sizlere de teşekkür ediyoruz böyle güzel programlar icra ettiğiniz için.
Eksik olmayın.
Diyanet T V'yi de severek takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
E, Rabbimizden rızkımızı genişletmesini, e, hayırlı yerden kazanıp hayırlı yere harcaması hakkında dua ediyoruz Rabbimize.
Rabbim dualarınızı kabul etsin.
Amin.
Bununla beraber şükür ekleniyor üzerine.
Tabii, evet. Bol bol şükredelim ki rızkımız genişlesin, daha bereketli hale gelsin.
Bugünkü hayatta alışveriş yapmaya zorlanıyoruz. İhtiyacımız yokken bile ihtiyacımız varmış hissine giriyoruz. Bunu yaşıyor musun?
Bazen yaşıyorum bunu. Ee, açıkçası çünkü bir şeylere sahip olmanın getirdiği bir zevk var. Kısa süreli de olsa. Çünkü geçiyor, başka bir şey almak istiyorsun sonra. Yani bunu yaşadığım zamanlar oluyor, evet.
Ve bu savaşı içinde yaptıktan sonra kanaat edebiliyor musun?
Bu zevk o kadar e, kısa süreli ki yani çok bariz oluyor ve anlıyorsunuz bunu. Eğer yani şey üzerine düşünmeye çalışırsanız. Ve yani çok öyle bir doyuma ermiyorsunuz. E, Bence yani kanaat ede- ederseniz <laughs> yani evet.
Kendiniz için iyi. Ama kanaat şöyle ilginç, kanaat yoklukta edilir. Yok zaten. O kişi kanaat sahibi olur. İsyan etme, etmezse ayrı bir güzellik. Ee, ama varken kanaat etmek mesele. Hem var elinde, imkanın da var ama bu cep telefonu bana yetiyor, yenisini almayacağım. Bu giysi benim için yeterli, yenisini almayacağım. Varken almamak. Böyle kanaat etmek zor mu sence?
Ya bu biraz mizaçla alakalı bence. Yani insanın hayatta yani en büyük arzusuyla alakalı. Hani bir şeylere sahip olmak olabilir. Bazen e, parayla alamayacağınız şeyler de isteyebiliyorsunuz. Ya ben biraz öyle biriyim.
O yüzden yani çok açıkçası meşgul olamıyorum böyle şeylerle.
Peki rızkın için dua eder misin?
Çok.
Nasıl?
İlim etrafında bunu daha çok dualarımı ekliyorum ben. Çünkü sonsuz ilmin sahibi Allah ve yani ilminden bir kırıntıyı bana bahşetmesini istiyorum genellikle.
Rabbim sana istediklerini versin inşallah.
Allah razı olsun abi.
Ne iş yapıyorsun?
Akademi.
Her şeyin hayırlısını isteriz. Hayırlısıyla da harcamayı dileriz. Sağlıkla, sıhhatle bu şekilde.
Ha, evet. Önce hayırlısını diliyoruz.
Evet.
Geleni de hayırlı harcamaya çalışıyoruz.
Evet.
Çoluk çocuk var mı?
Var. Üç çocuğum var.
Maşallah. Onlara da böyle telkinde bulunuyor musunuz?
Evet, bulunuyorum. Şu an oğlum birisi Diyarbakır'da askerlik yapıyor. Bir tane küçük torunum var.
Torununuz mu var?
Evet, iki buçuk yaşında torunum var.
Ay maşallah.
Üç erkek evladım var. Ev hanımıyım ve organizasyoncuyum.
Allah gayretlerinizi arttırsın. Teşekkür ediyoruz.
Amin inşallah, Allah razı olsun.
Rabbim de oğlunuzla bir an önce kavuşmayı nasip etsin.
Amin inşallah, Allah razı olsun.
Elbette insanın arzu istekleriyle de alakalı. İstediğiniz şeyi söylersiniz. Ama buna ek olarak da Allah'ın e, sizinle ilgili kaderinin e, hangisinin daha hayırlı olduğunu bilemediğinizden dolayı onu da üstüne eklersiniz. Yani hayırlı olanın e, en çok istenilen olduğunu eklemek gerekir duada.
Rabbim hayırlı isteyelim, hayırla karşılaştırsın, hayırlı harcamayı nasip etsin.
Amin.
Biz bol rızkı temin için insanların çabası üzerinden bir soru sorduk az önce. İnsanlar rızık için nasıl dua eder etmeli? Siz rızkınız için nasıl dua ettiniz bunca zaman?
Rızkımız için yaratıcımızdan. Yani şu an e, günümüz insanlarında bakıyorum ben, bu hadisler, ayetler unutulmuş. Yani bir işverende çalışıyorsun. İnsan rızkımı benim bu A firması veriyor.
Hmm.
Değil. Biz Allah, rızık Allah'tan, biz özümüzü kaybettik.
Rızık Allah'tan.
İnşallah yani burada da mübarek Koçtepe Cami avlusunda da şey yapıyoruz. Bak röportaj nasip oldu. Ee, Rabbim bizi özümüzden ayırmasın. Doğru yolundan ayırmasın.
Amin. Bir neslin unuttuğunu diğer nesil geri getirsin.
Amin inşallah.
Oğlanın adı neydi bu askerdekinin?
İsa Salih.
İsa. İsa'nın elinde, İsa'nın neslinde belki bunu bilenler çok olacak. Öyle değil mi?
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Ümitliyiz.
İnşallah.
Rabbim ümidimizi kırmasın.
Amin inşallah.
İnandığım dinin e, bana öğrettiği en büyük, daha doğrusu bize öğrettiği en büyük şeylerden bir tanesi de e, rizku maksumun, yani rızık e, taksim edilmiştir, takdir edilmiştir. Yiyeceğimiz rızık e, bellidir. E, bize düşen ise onu helal yoldan temin etmektir. Yani biz ne kadar uğraşsak da çabalasak da Allah rızka kefil. Taha suresinde de bunu buyuruyor. La nes'eluke rizqa nahnu nerzukuk ve la agibetu lit takva. Biz senden asla rızık beklemiyoruz. Senin asıl görevin takvalı olmak. Ee, biz rızkına kefiliz diyor. Tabii konuşması kolay, uygulamada ise bu rızık telaşımızı tedavi etmek zor olan. Ee, o yüzden e, E, helal lokma e, ibadetin lezzetine, hayatımızın kalitesine, hepsine e, etki eden bir şey. E, dedenin yediği ekşi limon torununun dişini gıcırdatır diyor. O yüzden biz evlatlarımızı helalle e, doyurmak e, bizim en büyük görevimiz inşallah.
Çok güzel. İnşallah. Enes değil mi?
Ha Enes.
Enes, Allah razı olsun.
Cümlemizde sizden de Allah razı olsun. Ne güzel oldu böyle karşılaşmak.
Çok güzel oldu.
Diyanet T V'ye de e, buradan çok selam yolluyorum.
Ve aleykümselam.
Hepimiz ailecek takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
E, herkese de izlemesini tavsiye ediyoruz. Sahih, doğru dini bilgiyi öğrenmek için.
Ya ne güzel.
Evet.
Şimdi Enes dedi ya, Enes çünkü namaz programının ee, namazını kılanlardandı. Yani size namazı hatırlatanlardan biriydi. Allah razı olsun arkadaşlarıyla beraber Ankara İhtisas Merkezi e, tüm kardeşlerime selamlar gönderiyorum ben de.
Cümlemizden. Eyvallah. Biz de e, hem bizim camiamıza hem de ülkemin güzel insanlarına, herkese selamlar yolluyoruz. Allah razı olsun.
Eyvallah. İzin varsa yayınlıyoruz bunu.
Olur, memnuniyetle. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Faydamız olursa memnuniyetle.
Olmaz mı? Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İzniniz varsa yayınlayacağız bunu.
Tabii ki yayınlayabiliriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Müsaadeniz varsa yayınlayacağız bunu.
Tabii ki de.
Eyvallah.
Biz bunu yayınlayabilir miyiz?
Tabii ki.
Tabii tabii. Sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Yayınlayabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim. Hayırlı günler.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Tabii ki.
Biz bunu yayınlayalım mı?
Allah razı olsun. Tabii ki, tabii ki.
Niyaz programının ilk bölümünden bugüne kadar yaptığımız her bir drama, dizi, hikaye ve sonrasında sokak röportajlarıyla aslında hep bir hatırlatma yolculuğu içerisinde olduk. Bir şey öğretmek, anlatmak, uzun uzadıya tarif etmek yerine üç, beş, on dakikalık drama dediğimiz o küçük hikayeciklerle, oyunlarla, oyunculuklarla tariflendirmeye çalıştık. Aslında sizi size oynamaya, sizi size hatırlatmaya çalıştık. Bu kez de rızık duası, şükür duası, nasip duası, insanın şükür duası nasıldır diye hem bir hikayemiz oldu, ardından yine sizi dinledik. Evet, bugün yaşadığımız hayatta her birimiz rızkımız peşinde koşuyoruz. Bazen bu çaba verdiği sonuç itibarıyla çokça oluyor imtihan, az geliyor yine imtihan. Rabbim dilediğine çok veriyor ve az veriyor, her ikisi de imtihan edilmiş oluyor. Bugün hayatımızda, etrafımızda gördüğümüz hangi insana, ya sen çok zeki bir insansın bu yüzden kazandın, ya da ben çok zeki, hmm, akıllı bir insanım, bütün bu malım varlığım bunun sayesinde oldu diyebilir ki. Rab nasip etmeyince hiçbir şey gerçekleşmiyor. Eğer ki biz bir yaprağın bile onun izni olmadan düşmeyeceğine iman etmişsek, o istemeden, dilemeden kazancımızı da arttırmak mümkün değil. Biz ne kadar verirsek o kadar ondan alacağımızı biliyoruz. Ama yaşadığımız dünyada insanlar rızkı için çabalarken bir taraftan da diğer insanların olumsuz etkisi altında kalıyorlar. Çünkü gereğinden fazla harcama, asla kanaat etmeme, teknolojik nimetlerin peşinde koşarken bir sonrasına, gereği yokken bir sonrasına geçmeye devam etmek Bazen çocuklarımız belki bizi bu alışkanlıklara, bu işlere sürüklüyor. Hep imtihan olunmaya devam ediyoruz. Dünya hayatı zor. Müslümanca yaşamak için kaideler belli. Rabbim bu uğurda, bu yolda rızkını hayırla temin etmeye, ondan bereket dilemeye ve tabii ona şükretmeye devam eden kullarından razı olsun. Rızıklarını bereketlendirsin, şükürlerini arttırsın. Biz bir sonraki bölümde yine sizi size hatırlatmak istiyoruz. Siz de hazır olursanız yeni bir bölümü tekrar arz edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Allah'ım, bana verdiğin rızık konusunda beni kanaat sahibi yap ve o rızkımı bereketli kıl. Zayi olan her nimetin daha hayırlısını bana ihsan eyle.